Bu haftadan itibaren ekrana Avrupa'da doğup Türkiye'de kariyer yapmış ünlülerle yaptığımız röportajları da getireceğiz.
Avrupa ve Türkiye'de başarılı iş insanları arasında bir köprü kurmak amacıyla 21 Mart 2009'da ATV Avrupa'da bir program yayına başladı. Bu programın adı Vizyon'du. Adıyla özdeşleşen ve vizyon sahibi başarılı insanlarımızın hikayelerini anlatıp onları bir araya getirmeyi amaçlayan bu program bugün 14. yılında 500. kez ekrana gelmenin mutluluğu ve gururunu yaşıyor. Avrupa'nın ilk ve tek kariyer programı sloganıyla yola çıkan Vizyon, yayınlandığı ilk günden itibaren bu sloganından hiç şaşmadan yoluna devam etti.
Vizyon'dan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bir haftalık ayrılıktan sonra iş dünyasından haberlerle yine sizlerleyiz. Programımız bu haftada dop dolu.
Bugüne kadar Türkiye, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve Irak gibi ülkeler başta olmak üzere birçok ülkedeki başarılı iş insanlarını ekrana taşıdık.
Sevgili seyirciler, Erbil sokaklarındayız şimdi. Arkamda görmüş olduğunuz yer kale ve kalenin etrafında çarşılar var. Fransa'daki gurbetçilerimizin durumunu öğrenmek üzere ilk durağımız Paris Başkonsolosluğu oluyor. Şimdi neredeyiz? Almanya'da Türklerin en çok olduğu bölgelerden birisi olan Gelsenkirchen şehrindeyiz, Karlsruhe şehrindeyiz, Peine şehrindeyiz. Sur Yapı'nın Almanya'nın Köln şehrinde bulunan Avrupa ofisinin önündeyiz. Gladbeck şehrinde bulunan bir temizlik firmasındayız. NRW bölgesi Gelsenkirchen'in Buer semtindeyiz şimdi.
Onların başarılarını sizlerle paylaşırken biz de onlarla gururlandık. Avrupa'nın birçok ülkesindeki Türk işletmeleri elbette programımızın daimi konuğu oldu. Almanya ve Fransa'daki çalışma arkadaşlarımız vasıtasıyla sizlere Avrupa'daki iş insanlarımızın başarı hikayelerini anlatıp faaliyetleriyle ilgili bilgilendirmeler yaptık.
Zaman içinde Türk iş insanlarının yanı sıra Türk pazarına girmek isteyen ya da Türklerle çalışan başka ülke firmalarını da yayınlarımıza konuk ettik. Elbette bunların içinde en ağırlıklı olanı Kuzey Irak'taki Kürt firmaları oldu. Yaklaşık 2 yıl boyunca Kuzey Irak'taki başarılı Türk firmaları ve Türklerle çalışmayı tercih eden Kürt firmalarını ekranlarımıza konuk ettik. Bu sayede hem Türkiye ve Irak vatandaşları arasında kardeşlik duygularının güçlenmesine hem de ticaretin artmasına vesile olduk. Bununla da gururluyuz. VİZYON, Türkiye'de ürettiğini yurt dışına satıp ülkemize döviz kazandırmak isteyen iş insanlarımız için de her zaman önemli bir iletişim mecrası oldu. Her hafta pazar günleri ATV Avrupa Ana Haber öncesinde ekrana gelen VİZYON, Türkiye ve dünyadaki iş insanlarımızı aynı potada birleştirerek ekonomimizin gelişmesine katkıda bulunduğu için bugün haklı bir gururu yaşıyor. VİZYON için hepsi birbirinden değerli eğitimli ekibimizle her hafta gece gündüz demeden yollara düştük. Montaj setlerinde sabahladık. Ama yaptığımız iş konusunda en iyisi olabilmek adına hiçbir zamanda şikayet etmedik. Bu gece sizleri ekibimizle de tanıştırmak istiyoruz. Gülbahar Merdivan'ın önderliğinde hazırlanan program ekibimizde Mehmet Darılmaz yönetmen, Tarık Tokgöz kurgu ve montaj olarak harikalar yaratıyor. Program temsilcilerimiz Fransa'da Sevcan Cemtosun, Türkiye'de Özgür Yıldıran, Neşe Arslan ve Orhan Merdivan, fuarlarda Cebrail Rufaioğlu sizleri en doğru işletmelerimizle tanıştırmak adına yoğun çalışmalar yapıyor. Kameranın arkasında Volkan Taşkıran, Kürşat Demirhan ve Almanya'da Erdinç Aratoğlu en güzel görüntüleri çekebilmek adına ter döküyor. Ne zaman görsel bir desteğe ihtiyacımız olsa imdadımıza hemen Faysal Karataş yetişiyor. Ekibimizin hazırladığı bu haberleri sizlere anlatırken Enes Yıldırım da o muhteşem sesiyle ayrı bir hayat veriyor. Peki bugün 500. bölümünü kutladığımız VİZYON için nasıl bir çalışma sergiledik? Bunu düşünürken karşımıza hayli ilginç rakamlar çıktı. 500. programda 500 saat tam 30.000 dakika ekranda yer aldık. Haftalık 60 dakikalık bir yayın için haftanın 6 günü 48 saat 2880 dakika montajdaydık. 500 program için toplam 24.000 saat 1.440.000 dakika montaj yaptık. Yayın kasetimiz Cuma günü kanala gideceği için 500 hafta Perşembe geceleri montajda sabahladık.
Vizyon bugüne kadar toplamda 3 kanalda ekrana geldi. Kısa süreli ayrılıklarımız olsa da %95 oranında aynı kanalda, yani kanalımız ATV Avrupa'daydık. Türkiye'nin 70'ten fazla ilinden yayınlar gerçekleştirdik. Gitmediğimiz çok az noktamız kaldı. Dünyanın 20'ye yakın ülkesindeki başarılı iş insanlarımızı sizlerle buluşturduk. Onların başarı hikayelerini paylaştık. Bugüne kadar programda 80'in üzerinde çalışma arkadaşımız oldu. Bunların %80'i İletişim Fakültesi mezunlarından oluştu. Bu anlamda da sektörde farklılık yarattı. Avrupa kanallarındaki en renkli ve en uzun soluklu İş Dünyası programının yapımcılığını üstlenen Gülbahar Merdivan, sektörde bu işi yapan tek kadın yapımcı olarak da deyim yerindeyse elinin hamuruyla erkek işine bulaşarak bu işin sadece erkeklere özgü bir iş olmadığını da kanıtlamış oldu. 21 Mart 2009'da yola çıkarken olduğu gibi bugün de amacımız hep aynı. Kendi alanlarında başarılı olmuş iş insanlarımızı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. 14 yıl, 500 hafta boyunca bizlerle birlikte olan siz değerli iş insanlarımıza ve ekranda programlarımızı izleyerek bu başarıya ulaşmamıza vesile olan değerli izleyicilerimize, bu özel gecemizde bizleri yalnız bırakmayan siz değerli misafirlerimize sonsuz teşekkürler. Her hafta programımızı kapatırken dediğimiz gibi,
Vizyonunuz her zaman geniş olsun.
vizyonunuz her zaman geniş olsun.